Selamlar. Finansal özgürlük yolculuğumuzun kırk dördüncü günündeyiz. Ee, ve bu süreçte öğrendiğimiz en önemli şey, para kazanmak sadece maaş alıp harcamaktan ibaret değil. Parayı nasıl yönettiğiniz, nasıl büyüttüğünüz ve sizin için nasıl çalıştırdığınız çok daha önemli. E, bugün sizlerle finans dünyasında çığır açan Zengin Baba Yoksul Baba kitabının yazarı Robert Kiyosaki'nin finansal özgürlüğe ulaşmak için verdiği en değerli yedi dersi paylaşacağım. Eğer siz de hayatınızı maaş döngüsüne sıkışıp yaşamak istemiyorsanız, sürekli çalışmanıza rağmen finansal olarak bir türlü ilerleyemediğinizi düşünüyorsanız, yani bu videoda paylaşılacaklardan e, gerçekten faydalanabileceğinizi düşünüyorum. Gerçekten zengin olmanın sırrı ne? Neden bazı insanlar ne kadar çalışırsa çalışsın fakir kalıyor ama bazıları doğru adımlar atarak finansal özgürlüğünü ilan ediyor? Bugün hep beraber bu soruların cevaplarını arıyor olacağız. E, ve bu yedi dersi hayatımıza nasıl entegre edebiliriz, bunları konuşacağız. Eğer siz de maaş için çalışmak yerine paranın sizin için çalışmasını istiyorsanız, e, finansal özgürlüğünüzü inşa etmek istiyorsanız ve gelecekte kendiniz ve aileniz için güçlü bir mali yapı oluşturmayı hedefliyorsanız, Robert Kiyosaki'den ciddi anlamda faydalanmanız gerekiyor demektir. Hazırsanız önce portföye bakalım, sonra da konumuza geçelim. Yolculuğumuzun kırk dördüncü gününde yedi Mart'ta güncel portföy büyüklüğümüz dokuz yüz kırk iki dolar. Amerikan borsasında durum aynı. Tesla, Nvidia, Apple önceki güne benzer seviyelerde alım için davet ediyor bizi. E, Türkiye borsalarında da pozitif yönlü bir hareket var. Faiz indirimlerinde etkisiyle orada bir canlanma yaşandı. E, yirmi üç Ocak'ta beş yüz yetmiş sekiz dolarla başladığımız yolculuğumuzda yedi Mart itibariyle dokuz yüz kırk iki dolardayız. E, pasta grafiğimizde de gördüğünüz gibi Tesla'nın oranı, e, <laughs> yaşadığı düşüş kaynaklı yüzde yirmi dokuza geriledi. Bildiğiniz gibi yüzdesini düşürmeyi düşünüyorduk portföyde yeni alımlar yaparak. Ama, e, değer kaybederek, e, kendi yüzdesini otomatik olarak düşürdü. Önümüzdeki hafta yeni alım yaparak, e, biraz daha dengeye getirmeyi planlıyorum portföyü. Şimdi geçelim bugünün konusuna. Gelelim Robert Kiyosaki'den alacağımız yedi derse. Bundan önce Robert Kiyosaki kimdir? E, finansal özgürlük ve yatırım konularında dünyaca ünlü bir yazar. bin dokuz yüz kırk yedi yılında A B D'de doğuyor ve genç yaştan itibaren paranın işleyişi hakkında meraklı bir kişilik. En çok satan kitabı Zengin Baba Yoksul Baba, finansal eğitim ele alarak geleneksel sistemin eksikliklerini vurguluyor. E, bu kitapta iki tane baba figürü var. Birisi zengin, Yatırım yapmayı bilen ve varlık oluşturan bir iş insanı. Diğeri yoksul. Eğitimli olmasına rağmen sadece maaşla geçinen biri. Kiyosaki gerçek hayatta zengin babanın öğretileri sayesinde finansal özgürlüğünü kazandığını söylüyor. Bugün Kiyosaki pek çok kişiye paranın nasıl yönetileceğini, yatırım yapmanın önemini, finansal özgürlüğe ulaşmanın yollarını öğreten bir girişimci ve eğitimci diyebiliriz. Bizim de tam aradığımız kişi aslında. Ondan alacağımız ilk ders finansal özgürlük için çalış, maaş için değil olması lazım ilk maddemiz. Yani ben de dahil olmak üzere çoğu insan sabah işe gidip akşam eve döndüğü e, maaşlı bir işte çalışır ve maalesef hayatını bu döngü içinde geçirir. E, ama Kiyosaki maaşlı çalışmanın uzun vadede finansal özgürlük sağlamadığını söylüyor. Maaş için çalışmak yerine paranın sizin için çalışmasını sağlamak en büyük strateji onun için. E, finansal özgürlüğe ulaşmak için yatırım yaparak pasif gelir yaratmak gerekir. Eğer sadece ma- maaşa bağımlı kalırsak e, patronumuza, şirketimize ve ekonomik dalgalanmalara da bağımlı olduğumuz anlamına gelir bu. Yani onun da bahsettiği şey gerçek zenginler iş kurar ve yatırım yaparak gelir kaynaklarını çeşitlendirirler. Yani kendi işinizi kurmak, yatırım yapmak ve yeni gelir akışları oluşturmak finansal güvenliğimizi arttırır her şeyden önce. E, çoğu insan maaş aldığı sürece finansal olarak güvende olduğunu düşünür. Ama hani gerçek güvenlik sizi maaşlı işinize bağımlı olmaktan kurtaran pasif gelir kaynakları yaratmaktır. Eğer sadece maaşa güveniyorsak herhangi bir kriz anında finansal olarak zor durumda kesinlikle kalabiliriz. Bunun bir engel yok. Bu yüzden yatırımlarımızı erken yaşta yapmaya başlamalıyız. Yani maaşlı çalışan olmak kesinlikle yanlış bir şey değil. Ben de maaşlı bir çalışanım. Ama bunu bir başlangıç noktası olarak değerlendirmemiz lazım. Paramızı hisse senetlerine, gayrimenkule, pasif gelir getiren işlere yönlendirerek e, finansal geleceğimizi bu şekilde güvence altına almalıyız. Girişimcilik ve yatırım yapma konusunda kendimizi eğitmek için sürekli olarak yeni şeyler öğrenmeliyiz. E, çalıştığımız sürede kazandığımız paranın bir kısmını geleceğimize yatırım yapmak için ayırmalıyız. E, yatırım yapmayı ve finansal okuryazarlığı öğrenmek e, zamanla bizim için büyük bir avantaj sağlayacak. O yüzden bu konuda da kendimizi sürekli geliştirmeliyiz. Yani eğer başkalarının bizi zengin etmesini bekliyorsak, aldığımız maaşlardan zengin olmayı umuyorsak, bu da elbet olabilir ama ulaşılması zor bir hedef. Finansal olarak özgür olmak için parayı doğru yönetmek ve yatırım yapmak bir zorunluluktur adeta.
Bugünden büyük küçük demeden yatırım yapmaya başlarsak gelecekte büyük kazançlar elde edebiliriz. Ee, bu e, Kiyosaki'nin en önemli mesajlarından bir tanesi de maaşlı iş zengin etmez, yatırımlar zengin eder. Onun için Kiyosaki'den alacağımız ilk ders finansal özgürlük için çalış, maaş için değil. Robert Kiyosaki'den alacağımız ikinci ders varlık al, borç değil. Öncelerde ben de dahil insanlar genellikle finansal durumlarını değerlendirirken varlık ve borç arasındaki farkı bilmezler. Varlık sizin için para kazanan bir şey, borçsa sizden para götüren bir şey. Örneğin yatırım amaçlı bir ev almak varlıktır ama tüketim amaçlı pahalı bir araba almak borçtur. Çoğu insan tüketim mallarına yatırım yaparak borçlarını arttırır. Ama Kiyosaki'nin temel finansal stratejisi önce varlık edinmek, ardından elde edilen gelirle yaşam tarzınızı yükseltmektir. Bu da gerçekten çok önemli bir söz. Önce varlık edinmek, ardından elde edilen gelirle yaşam tarzınızı yükseltmek. Eğer maaşınızın büyük bir kısmını lüks tüketim mallarına harcıyorsanız yanlış finansal kararlar veriyorsunuz demektir. Zenginler önce yatırım yapar, daha sonra bu yatırımlardan gelen gelirle lüks şeyler satın alırlar. Maalesef e, orta sınıfsa önce lüks şeyler alır, daha sonra borçlarını ödemek için çalışmak durumunda kalır. Yani çok acı bir gerçek ama şöyle geriye çekilip uzaktan bir baktığınız zaman durumun gerçekten de böyle olduğunu anlıyorsunuz. Finansal özgürlüğe ulaşmanın ilk adımı gelirinizi arttıracak varlıkları satın almaktır. Eğer maaşınızdan kalan parayı borsaya, gayrimenkule veya iş kurmaya yatırırsanız ileride daha büyük kazançlar elde edersiniz. Çoğu insan maaşını alır almaz alışveriş yaparak veya gereksiz harcamalar yaparak e, finansal özgürlüğünün önüne bir engel daha, bir blok daha koyar. Varlık almak sadece para kazanmakla ilgili de değil, paranın sizin için çalışmasını sağlamakla ilgili aslında. Yani kazandığımız her yüz T L'nin en az yüzde otuzunu yatırım yaparak değerlendirmeliyiz. Eğer sadece borç ödemek için çalışıyorsak hiçbir zaman finansal bağımsızlığa ulaşamayız. Zenginlerin önce kazan sonra harca stratejisini uygulaması yani gerçekten bir tesadüf değil. Maaşınız ne kadar yüksek olursa olsun harcamalarınızı kontrol edemezseniz finansal olarak zorlanırsınız. Bir şey alırken şunu da sormak lazım aslında. E, bu da Kiyosaki'nin temel ilkelerinden bir tanesi. E, bu bana para kazandıracak mı yoksa paramı kaybettirecek? Bunları sormak da gerçekten e, büyük bir caydırıcı güç olabilir belki o yapacağınız gereksiz harcama özelinde.
Yani özetle eğer borçlarınız fazlaysa önce bunları azaltmalısınız. Ardından da varlık edinmeye odaklanmalısınız. Varlık al, borçtan kaçın ve finansal özgürlüğünü inşa et. İkinci maddemizde varlık al, borç değildi. Üçüncü e, konuysa paranın çalışma prensibini anla. E, maalesef e, okullarda matematik, fen, tarih ve dil bilgisi öğretiliyor ama finansal okuryazarlık genellikle göz ardı ediliyor. Yani belki de öğrenilmesi istenilmiyor. Çoğu insan maaş alıp harcamak dışında paranın nasıl çalıştığını anlamadan hayatını sürdürüyor. Kiyosaki'ye göre ise finansal başarı için paranın nasıl kazanıldığını değil, nasıl çalıştırıldığını bilmek gerekiyor. Parayı doğru yönetmeyi öğrenemezseniz ne kadar kazanırsanız kazanın kesinlikle zengin olamazsınız. Çünkü kazanmanın bir sınırı olmadığı gibi harcamanın da bir sınırı yok. Eğer paranızı yalnızca banka hesabında tutuyorsanız o para değer kaybeder ve sizi fakirleştirir. Yani ama bunun yerine paranızı pasif gelir sağlayan varlıklara yönlendirirseniz doğru bir karar almış olursunuz. Paranızın en azından değer kaybetmesini, enflasyona yenik düşmesini önlemiş olursunuz. Kiyosaki de konuyla ilgili şöyle diyor. Paranızı doğru yönetmezseniz başkaları sizin paranızı yönetir ve siz kaybedersiniz. Yatırım yapmayı ve finansal okuryazarlığı öğrenmek uzun vadede finansal özgürlük sağlar. E, çoğu insan yatırım yapmayı riskli olarak görür ama aslında finansal okuryazarlık eksikliği en büyük risktir burada. Eğer paranızı nasıl çalıştığını bilirseniz onu kontrol edebilirsiniz ve finansal hedeflerinize yönlendirebilirsiniz o parayı. Kiyosaki paranın temel prensiplerini anlamak için girişimcilik, gayrimenkul ve yatırım konularında eğitim almamızı öneriyor. Finansal okuryazarlık hayatta başarıya ulaşmamızı sağlayacak en önemli becerilerden biri aslında. Bugünden itibaren finansal eğitim almaya başlayarak geleceğimizi garanti almaya, altına almaya başlayalım. Eğer bu konuda eksik olduğumuzu düşünüyorsak. Dördüncü maddemiz çalışarak zengin olamazsın, vergileri avantajına kullan. Birçok insan çok çalışarak ve maaşlarını arttırarak zengin olacağını düşünüyor. Ama Kiyosaki'ye göre bu düşünce büyük bir yanılgı. Çünkü maaşınız arttıkça vergi yükünüz de artıyor ve daha fazla çalıştıkça daha fazla vergi ödüyorsunuz. Ama zenginlerde ise paralarını şirketler ve yatırımlar aracılığıyla yöneterek vergilerini düşürüyorlar. Örneğin bir iş kurduğunuzda giderlerinizi vergiden düşebilirsiniz ve vergi avantajlarından faydalanabilirsiniz. Çalışanlarsa vergi sonrası kazançlarını harcarlar. Yani önce devlete vergilerini öderler, sonra kalan parayı kullanırlar. Bu maaşlı çalışan herkes için geçerli. Ama kendi işinizi kurduğunuzda veya yatırım yaptığınızda önce harcayıp sonra vergi ödemeniz mümkün olabilir. E, vergisel konuları, vergi yasalarını anlamayanlar sürekli olarak dezavantajlı konumda olurlar ve servetlerini büyütmeleri zorlaşır.
Çalışarak zengin olmak istiyorsak yatırım yapmayı ve vergi avantajlarından yararlanmayı öğrenmeliyiz. E, çoğu insan aslında vergi sisteminin kendisine karşı olduğunu düşünüyor. Ama zenginler bu sistemi de her sistem olduğu gibi bu sistemi de kendi avantajlarına kullanıyorlar. E, örneğin şirket sahipleri yemek, seyahat ve iş harcamalarını gider olarak gösterebiliyor. Yani böylece daha az vergi ödemiş oluyor. Eğer vergi yükünüzü azaltabilirseniz daha fazla yatırım yapabilirsiniz ve servetinizi de daha hızlı büyütebilirsiniz. Vergi avantajlarından faydalanarak sadece maaşla çalışan biri olmaktan çıkıp yatırımcı e, zihniyetine geçmeliyiz. Finansal okuryazarlık sadece para kazanmayı değil, kazandığınız parayı nasıl koruyacağınızı da içeren bir süreç, terim. Vergiler hakkında bilinçli kararlar vererek finansal özgürlüğe daha hızlı ulaşabiliriz. Beşinci maddemiz Robert Kiyosaki'den öğreneceğimiz, okul size para kazanmayı öğretmez, kendi eğitiminizi alın. Yani okullarda hepimiz iyi bir çalışan olmak için gerekli eğitim alırız ama zengin olmayı öğreten bir okul maalesef yok. Diploma almak ya da iyi bir işe girmek zengin olmanın garantisi değil. Çoğu insan hayatlarını maaşlı bir işe girip borçlarını ödemekle geçiriyor. Eğer finansal olarak başarılı olmak istiyorsak kendi kendimizi eğitmeliyiz. Kitaplar okumalıyız, seminerlere katılmalıyız. Başarılı insanları takip etmeliyiz. Burada Zengin Baba Yoksul Baba kitabı okullarda öğretilmeyen finansal bilgileri edinmenin önemini vurgulayan bir kitap. Yani bunu da e, kesinlikle eğer okumadıysanız alıp okumanızı tavsiye ederim. Gerçekten ufuk açıcı bir kitap. Eğitim sistemimizin maalesef en büyük eksikliklerinden bir tanesi de para yönetimini ve yatırım yapmayı öğretmemesi. Düşünsene, düşünsenize ortaokulda bileşik getiriyle ilgili bilgi sahibi olduğunuzu, biriktirdiğinizin, biriktirdiğiniz beş on liraların aslında enflasyona karşı ezildiğini. Bunları ben de çok isterdim, çok erken yaşta öğreneyim ama maalesef eğitim sistemimizin bize bir hediyesi diyeyim artık. Ama umuyoruz ki, umuyorum ki bizler bu bilince ulaştıkça bizlerden sonra gelen nesillere, çocuklarımıza daha farklı bir gelecek sunmak için çabalıyor olacağız. Eğer biz kendi finansal eğitimimizi almazsak tüm hayatımızı finansal sıkıntılarla mücadele ederek geçirebiliriz. Robert Kiyosaki'den alacağımız altıncı ders, kendi işinizi kurun ve pasif gelir kaynakları oluşturun diyor bize. Eğer sadece maaşa bağlıysak finansal riskimiz çok yüksek. Bir kriz veya iş kaybı durumunda gelir kaynaklarımız tamamen yok olur. Ama birden fazla gelir kaynağımız varsa finansal olarak güvende hissederiz kendimizi.
Aslında bu konu birden fazla gelir kaynağımızın olduğu durumda maaşlı bir işte çalışırken de kendimizi çok daha iyi hissederiz. Çünkü kendimizi maaşlı bir işte de olsa yapmamamız gereken bir işte bulmak zorunda olmamamızı da sağlar. Çünkü doğruyu, gerçeği olması gerekeni daha gür sesle söyleyebiliriz. Yani çünkü biliriz ki biz o işte olmasak da oradan gelen maaş olmasa da bizim farklı gelir kaynaklarımız var. Bunun da bir güvenliğini hissediyor oluruz tabii ki. Yani aslında kendi işinizi kurmak için büyük bir sermayeye de ihtiyacınız yok. Küçük adımlarla başlanabilir. Yani Amazon'da satış yapabil-, yapılabilir, dijital ürünlere yönelilebilir. Yani bunları söylerken kendim de bunları yaptığım için söylüyorum. Hani size bunları yapın veya kendi bilmediğim şeyleri söylemiyorum. Yani Amazon'da satış nasıl yapabilirsiniz? Kendinizin veya ailenizden başka birisi üzerine bir şahıs şirket açarsınız. Ardından Amazon'un mesela Türkiye'de ve Amerika'da çok beğendiğim F B A modeli var. Bunu da bir araştırın eğer bilmiyorsanız. F B A modeli Amazon. Atıyorum Türkiye'de X markasının bir ürünü Amerika'ya göre çok çok ucuz. Yani tek tek de göndermiyorsunuz. Bu F B, F B A modelinde toplu bir şekilde elli tane yüz tane Amazon Amerika'nın deposuna gönderiyorsunuz. Satış yapıldıkça Amazon kendi komisyonunu alıyor. Sizin adınıza ürünleri müşteriye ulaştırıyor. Bunlar gerçekten çok komplike şeyler değil. Sadece bakıldığında evet zor görünüyor. Amerika'ya nasıl gönderirim vesaire ama hani işin içine girip en azından bir deneme yaptığınız zaman her şey biraz daha basitleşiyor. O yüzden maaşlı işinizden kazandığınız parayla küçük bir iş kurarak zamanla onu büyütebilirsiniz. Yani bir iş kurduğunuzda kendi kararlarınızı alabilirsiniz. Vergi avantajlarından faydalanabilirsiniz. Eğer maaşlı işinizi bırakmak istemiyorsanız öncelikle yan gelir kaynakları oluşturarak finansal güvenliğinizi arttırın. Ardından isterseniz maaşlı işinizi bırakabilirsiniz ya da hobi olarak devam ettirebilirsiniz. Düşünsenize, yani gittiğiniz maaşlı işe hobi olarak gidiyorsunuz. Bunun rahatlığını düşünebiliyor musunuz? Yani bir kere iş yerindeki duruşunuz değişir. Olaylara vereceğiniz tepkiler değişir. Bunlar çok büyük şeyler. E ve Robert Kiyosaki'den alacağımız son ders, kendi finansal geleceğinizi kontrol edin, başkalarının ellerine bırakmayın. Yani çoğu insan finansal geleceğini işverenine, hükümete veya emeklilik fonlarına bırakır. <laughs> Ama unutmayın, siz kendinizi düşünmezseniz bunlardan hiçbiri sizi sizin kadar düşünmez diyeyim. Maaşlı bir işteyseniz tüm finansal güvenliğiniz işvereninizin elinde. Ama zenginlere baktığınız zaman finansal kararlarını kendileri alıyor ve yatırım yaparak risklerini minimize ediyor.
Zenginler fırsatları değerlendirir, fakirler başkalarının onlar için fırsat yaratmasını bekler. Finansal özgürlüğe ulaşmak için doğru stratejileri geliştirmemiz lazım. Burada yatırımları çeşitlendirmek finansal riskleri azaltmayı sağlar. Eğer bugün adım atmazsanız hayatınız boyunca finansal sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bugün finansal planınızı oluşturarak geleceğinizi kontrol altına alın. Başarılı, bilinçli finansal kararlarla hayatınızı devam ettirin. En önemlisi de finansal geleceğinizi kontrol edip başkalarının eline bırakmayın lütfen. Evet, yedi maddeyi konuştuk. Yani özet olarak e, Robert Kiyosaki finansal özgürlüğe ulaşmak için maaşa bağımlı kalmadan yatırım yapmayı ve pasif gelir kaynakları oluşturmayı öneriyor bize. Yani zengin olmanın yolu doğru finansal stratejiler geliştirmek, varlık edinmek ve vergi avantajlarını kullanmaktan geçiyor. Geleneksel eğitim sistemi maalesef bize para kazanmayı öğretmiyor. Bu yüzden kendi finansal eğitimimizi kendimizin alması gerekiyor. Eğer daha önce adım atmadıysanız bugün ilk adım atarak paranızı yönetmeyi öğrenebilirsiniz, yatırım yapmaya başlayabilirsiniz ve kendi finansal geleceğinizi kontrol altına alabilirsiniz. Ama tek bir şey var ki maaşlı çalışarak değil, paranın sizin için çalışmasını sağlayarak zengin olabilirsiniz. Bugünün videosu da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.